Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle son günlerde gündemde olan ve birçok tartışmaya ateşleyen önemli bir konuyu ele alacağız. Türkiye'de çocuklara sosyal medya yasağı gelmesi ihtimali. Avustralya gibi ülkelerde zaten uygulanmaya başlanan bu tür düzenlemeler Türkiye'de de gündeme geldi. Peki bu yasaklar neden gündeme geliyor? Çocukların sosyal medyadan uzak tutması gerçekten gerekli mi? Dünyadaki diğer ülkeler nasıl bir yaklaşım benimsiyor? Hadi hep birlikte inceleyelim. Eğer bu tür güncel ve bilgilendirici içerikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak tüm videolarımızın haberi olabilirsiniz. Birinci bölümden başlıyorum, başlıyorum arkadaşlar. Sosyal medya yasakları neden gündeme geliyor? Öncelikle bu tür düzenlemelerin neden gündeme geldiğini anlamak için bir adım geriye gidip sosyal medyanın günümüzdeki etkisine bakalım. Son yıllarda özellikle çocukların ve gençlerin sosyal medya kullanımının artmasıyla birlikte bazı ciddi sorunlar ortaya çıktı. Örneğin akran zorbalığı, dezenformasyon, nefret söylemi, telif hakları ihlalleri ve hatta çocuk istismarı gibi konular sosyal medyanın karanlık yüzünü gözler önüne serdi. E, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu'nun açıklamalarına göre Türkiye'de nüfusun yüzde altmış altısı sosyal medya kullanıcısı. Günlük ortalama internet kullanımı ise yedi saati buluyor. Bu rakamlar çocukların dijital dünyaya ne kadar fazla maruz kaldığını açıkça gösteriyor. Ancak aynı zamanda çocukların popülerlik, beğeni ve izlenme sayısı gibi faktörlerle motive edilmesi onları daha fazla çevrimiçi kalmaya yönlendiriyor. Bu durum karşısında hem Türkiye hem de dünya genelinde çocukların sosyal medya kullanımını kısıtlamaya yönelik düzenlemeler, düzenlemeler gündeme geldi. Özellikle Avustralya on altı yaş altı çocuklar için dünyanın en kapsamlı sosyal medya yasağını getiren bir tasarıyı parlamentoda kabul ettirdi. Tasarıda sosyal medya şirketlerinin yaş doğrulama için makul adımlar atması isteniyor. Bu adımlar atmayan şirketler ise kırk dokuz nokta beş milyon Avustralya doları cezası öngörülüyor. Türkiye'de durum ne? Peki Türkiye'de durum nasıl? Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu on üç yaş altı çocukların sosyal medya uygulamaları ve sosyal medya ağlarına erişimini yasaklamaya yönelik bir çalışma başlattı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara Akran Zorbalığı Alt Komisyonu'na bilgi veren B T K Başkanı Yardımcısı Abdülkerim Gün, A B D'nin Florida eyaletinde on üç yaş altı çocukların sosyal medya kullanımının yasak olduğunu, sosyal medyadaki tasarıya, Avusturya'daki tasarıya vurgu yaptı. Ancak henüz bu yasağın nasıl uygulanacağı konusunda net bir açıklama yapılmadı. Bakan Uraloğlu'nun ise on üç yaş altı da sosyal medya çocukların sosyal medya, sosyal medya uygulamaları ve sosyal medya ağlarına erişimi yasaklama yönelik bir çalışma başlatıldı.
Ee, özellikle on üç yaş altı çocukların sosyal medya kullanımının yasak olduğu belirtilen e, bir A B D'de bir Florida eyaleti var arkadaşlar. Bunun örnek alınıyor. Avustralya'daki tasarıya da vurgu yapıldı. Ancak henüz bu yasanın nasıl uygulanacağı konusunda net bir açıklama yapılmadı. Bakan Uraloğlu ise on üç yaş altında sosyal medya platformlarının yasaklanması konusunda henüz bir karar yok. Tanış tartışıyoruz. Benim kişisel yaklaşımım sosyal medyada yaş sınırının on altı olması dedi. Yani Türkiye'de de on altı yaş altı çocuklar için bir düzenleme yapılması muhtemel görünüyor açıklamasında bulundu arkadaşlar. Dünyadaki diğer uygulamalar ise baktığımızda dünya genelinde bu konuda çeşitli düzenlemeler var. Örneğin İngiltere'de çevrim içi güvenlik yasası var. Sosyal medya platformlarının iki bin yirmi beş ortasına kadar yaş doğrulama sistemlerini güçlendirmesini zorunlu kılıyor. Şirketlerin küresel gelirlerinin yüzde onuna kadar cezalandırılabilmesi öngörülüyor. Fransa ise on beş yaş altı çocukların sosyal medya kullanabilmesi için ebeveyn izni gerekiyor. Bu kurala uymayan şirketlere küresel cirolarının yüzde birine kadar ceza verilebiliyor. Norveç, Norveç'te yaşayan insanlarda, yani sosyal medya kullanıcıların erişim için minimum yaşı on üç olarak belirlenmiş olsa da dokuz yaşındaki çocukların yarısından fazlası ve on iki yaşındakilerin büyük çoğunluğu sosyal medyada aktif. Bu yüzden hükümet asgari yaşı on beşe çıkarmayı hedefliyor. Çin'de ise on dört yaş altı çocuklar TikTok'un Çin versiyonu Douyin'de kırk dakikadan fazla kalamıyor. Ayrıca küçük yaştaki çocukların internette oyun oynaması da kısıtlanıyor. Ee, yasaklar çözüm mü yoksa sorun mu? Peki bu yasaklar gerçekten çözüm mü arkadaşlar? Bazı uzmanlar çocukların sosyal medyadan tamamen uzaklaştırılması yerine onların dijital okuryazarlığını arttırmaya odaklanılmasını savunuyor. Diğer yandan sosyal medyanın zararlı içeriklerinden korunmak için yaş sınırlamalarının gerekli olduğu görüşü de yaygın. Bakan Uraloğlu, on altı yaşının altındaki gençlerimizin sosyal medyaya girmesini istiyoruz. Çünkü oradan çok fazla faydalanacakları şeyler yoktur. Hele hele Türkiye'de yakın geçmişimizde yaşanmış bazı olaylar bunun neden yapılması gerektiğini noktasında bize işaretler veriyor diyerek bu konuya vurgu yapıyor. Böyle bir içeriği kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de bu konuda düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz.
Yine bununla birlikte arkadaşlar e, videomuza devam edelim. Peki tüm bunlar bize ne anlatıyor? Çocukların sosyal medya kullanımını düzenlemek hem aileler hem de devletler için büyük bir sorumluluk. Ancak bu düzenlemelerin nasıl uygulanacağı ve etkili olup olmayacağı hala tartışılan bir konu. Yaş doğrulama sistemleri, ebeveyn izni ve eğitimsel müdahaleler gibi adımlar ve çocukların dijital dünyada daha güvenli bir şekilde yer almalarını sağlayabilir. E sonuç olarak e, sosyal medya yasakları yalnızca bir başlangıç. Asıl önemli olan çocukların dijital dünyada e, doğru bir şekilde adım atabilmeleri, bu dünyayı doğru şekilde anlayabilmelerini sağlamak ve onları zararlı içeriklerden korumak. E, bugün sizlerle Türkiye ve dünyada çocuklara sosyal medya yasağı konusunu derinlemesine inceledik. Gelişmeler oldukça sizleri yeniden burada buluşturacağım arkadaşlar. Unutmayın, bilgi güçtür ve bu güçle birlikte daha aydınlık bir geleceğe doğru ilerleyebiliriz. E, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar e, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.